Alalım biz yavaş yavaş yavrum.
Açtım abi.
Yok. Ben de geçsem masanın oraya. Evet, sezon başladı. Allah hepimize bereketli nasip etsin. Bu başımızdaki koronavirüs belasından bu sene balık istediğimiz fiyatları alamadık. Aşağı yukarı %40 fiyatlar aşağı düştü. Ama buna da şükür. Ne yapalım, bu durumu hep birlikte aşacağız. Şu anda balığımız bereketli. Başlangıcımız iyi. Hayırlı olsun hepimize inşallah. Balık şu anda Bandırma'da bir firmaya veriyoruz. Bandırma topluyor. Orada şu anda onun da riskli tabii ki. Ne zaman göndereceği, kapılar dışarıya ne zaman açılacak belli değil. Stok yapacak. Daha sonradan Yunanistan, Ukrayna, yurt dışına gönderecekler. Valla eğer ki imkanlar el verirse, hava şartları düzgün giderse şu anda ben 1000 tonun üzerinde bekliyorum.
Toplamda.
Toplamda. Şimdi diyelim benim bölgemde bugün 10 tane ırıpçı var. Kendi bölgemde. Diğerlerinde de var. Toplam 50-60 tane bu işi yapan ırıpçı var yani.
Ya bu işleri çalışanlarla birlikte 200-300 kişi var tabii bu sezon.
Var. Toplam tabii her görüyorsun, her postada 5 kişi 6 kişi adam çalışıyor. Yok ona yok. Telefon.
Enes takıldı.
Çek. Çek ulan şurada. Yanı
Erkan öteye git. Erkan öteye git. Sen bırak burayı.
şimdi.
Ferdi amca.
Sen kaldır.
Yok yok yok, hiç kaldırma sen.
Ben iş yapmıyorum.
Yanlış yerden bir
Tut bunu böyle. Al. Tut buradan da abicim. Çekin abi biraz daha.
Tartıyordum geldim buraya.
Tamam, iyi yaptın.
Değil mi? Yok o nereye bitti? İki tane mi elim var ya? Makine miyim?
Oğlum tane çıkan güzel.
Alalım kasayı Enes.
Alacağız biraz öyle.
Yoksa biz bunu sadece çekmezdik de.
Hamsiye bak, palamuta bak. Yine mi kasmamış buraya? Tamam daha ne olacak be?
Kaldır ben hemen kaldır.
Pisler nasıl kalkıyor gördün mü Akif abi? He?
O da koptu.
Hazmeyamadı balığı, yanlış yere aldı. Akif abi. Görmedik de kabakta mı görmedik yani? Değil mi Akif amca? Yani top görmedik, kabakta mı görmedik?
Beyler de orada.
69!